Başlıyoruz.
Hızlı say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Bir tane de dolgu kova.
Valla elinde
kırk dinliyor musunuz?
Kırk.
elinde saysana onu, elindekileri
Vallahi.
kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz,
alın bir gel. Yakala deyince saranı sayar.
elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli dokuz.
Dinliyor
Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. elli dokuz, altmış, altmış üç, altmış üç, kıskananlar çatlasın, altmış üç, altmış
Burayı iteyim sana doğru dur. Burayı iteyim sana doğru.
Onu saysana sana, onu ben onu saydık koyayım.
dört, altmış dokuz,
Kıskanmadım.
altmış dokuz, yetmiş, yetmiş
Haydi, haydi bakalım abla.
Bak, bir saat daha bunu sayacağım.
bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz.
Video çekiyor adam.
Küçük diyenlere gelse seksen, seksen bir, şunu atalım. seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen sekiz, seksen dokuz.
Oradan başka kova getireyim mi?
Küçük diyen